Aziz Türk milleti, sözüm demci denen çapulcu milletvekillerine. 40 yıldır Türk milletinin kanını emdiniz. 40 yıldır küresel çetenin elemanları olarak kullanıldınız. Küresel çetenin gönüllü tetikçiliğini yaptınız. İnsanlarımızı öldürdünüz. Canlarımızı yaraladınız. Sakat bıraktınız. İçimizdeki insan sevgisini öldürmeye çalıştınız ama başaramadınız. Doktor, hemşire, mühendis, öğretmen, asker, polis, güvenlik görevlilerini kalleşçe katlettiniz. Bebekleri öldürdünüz, bebekleri. Kadınları, dedeleri, silahsız vatandaşlarımızı katlettiniz. Bölgeye yapılan yatırımları engellemek için barajlarımızı bombaladınız. İş makinelerimizi, okullarımızı, hastanelerimizi yaktınız. Bizler bölgeye hayat verecek GAP projesini büyük sıkıntılar içinde bitirmeye çalışırken bizleri sırtımızdan vurdunuz. Siz Türk milletinden ne istiyorsunuz? Elinize Türkiye'yi Irak, Suriye gibi parçalamak isteyen emperyalist devletlerin tutuşturduğu o ölüm kusan silahları aldığınız ve öldürmeye başladığınız anda Türk milletinden bir şeyler isteme hakkınızı kaybettiniz. Bu ülkede sadece ayrılıkçı PKK narko terör örgütüne sempati duyan Kürtler mi yaşıyor? Sadece sizler mi gelişmiş ülkelerdeki demokrasi seviyesini istiyorsunuz? Diyarbakır'daki bir Kürt kökenli vatandaşımız ne kadar sıkıntı çekiyorsa inanın ben daha fazlasını çekiyorum. Nefes almakta zorlandığım günler çoğunluktadır. Ama devlete isyan etmek, insan öldürmek hiç aklımdan geçmedi. Bu ülke için canını seve seve verecek Kürt kökenli Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarımızın sizleri desteklediğini mi zannediyorsunuz? Silahla, tehditle, baskı ile kazandığınız seçimlere seçim mi diyorsunuz? Şimdi bizi can kulağıyla bir dinleyin bakalım. Hepiniz bir araya gelin. Uyuşturucu kaçakçısı, ihaleci, soyguncu milletvekilleriniz toplanın. İsterseniz Kürt kızlarına yoğunlaştırma evlerinde tecavüz edip sonra da bu zavallı kızları PKK'lı kadın teröristlere öldürten APO denen Ermeni bozuntusunu da aranıza alın ve Türk milletinden ne istediğinizi PKK kongrelerinde söylediğiniz gibi açıkça söyleyin. Söyleyin ki biz de bilelim ne istediğinizi.
Yalnız şunu asla unutmayın. Türk devletinin sınırları emperyalist patronlarınızın Irak'ta, Suriye'de yaptıkları gibi cetvelle çizilmemiştir. Arapların ve ayrılıkçı bölücülerin hiçbir zaman mertçe kendi kurtuluş savaşı vermediklerini de unutmayın. Bizler Türk milleti olarak sınırlarımızın her santimetre karesini kanla çizdik. Sınırlarımızı değiştirmek isteyenler tekrar bu sınırların kanla değişebileceğini hiç unutmasınlar. Aziz Türk milleti, ikinci sözüm paradigmacılara, şaşkınlara ve hainlere. Özellikle televizyonlarda küresel çeteye köpeklik yapanlar, 10 yıl evvel akil insan diye Türk milletine ihanet edenler, sizler de bir araya gelin, top başkanınız sizleri toplasın ve açıklayın. Sizler adı Artin Agopyan olan 54 bin insanımızın hayatını ve 400 milyar dolarımızı çalan çetenin elemanlara neler vermeyi uygun bulursunuz? Kapı arkasında bu çeteyi destekleyip dışarıda Türk milliyetçisi kesilmeyi bırakın artık. Sizleri çok iyi tanıyoruz. Ya konuşun ya da hakkınıza razı olun. Bahçeli, Erdoğan, Hizbullah'ın Hüdapar'ı, Hakan Fidan, İbrahim Kalın, Hulusi Akar, Yaşar Güler, sizler de çok iyi dinleyin. Genişletilmiş Büyük Orta Doğu Projesi'ne eleman olmayı kabul ettiğinizden beri uyguladığınız politikalarla suç işlediğinizin, defalarca anayasa ihlal suçu işlediğinizi biliyorsunuz değil mi? Hele Suriye politikanız ve Suriye'nin parçalanması ve sınırlarımızın dibine Amerika, İsrail, İngiltere beslemesi Kürtçü bir terör devletçiği yerleşmesine izin verdiğiniz, ayrıca El-Kaide, El-Nusra, HTŞ'den oluşan dinci cihatçı bir devletçik oluşmasına da izin verdiğiniz için Türk devletinin bekasını tehlikeye attığınızın farkında mısınız? Bahçeli'nin bebek katilini Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne davet etmesi, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın demli çapulcuları Öcalan'a göndermesi, bunların mesajlarının Türk kamuoyuna duyurulmasının çok ağır bir suç olduğunu farkında mısınız?
Sizlerin yaptığınız suçların ve ihlallerin 40'ta birini yapan birinin bir daha hapisten çıkamayacağının da farkında mısınız? Sizler, yani Türkiye'yi yönetenler, kendilerinizi yasaların, anayasanın üzerinde mi görüyorsunuz? Hiç mi dünya tarihi okumadınız? Çıkın ve Türk milletine ne yaptığınızı, uygulamalarınızın Türk devletini nereye götüreceğini anlatın. Sizleri çokça beklemeyeceğiz. Sizler Türk milletini saymıyor, tanımıyor ve bizim arkamızda ABD, İngiltere, İsrail var, kimseye bilgi vermiyoruz diyorsanız, Türk milletinin %95'inin ayağa kalktığını ve anayasamızın bizlere verdiği direnme hakkını kullandığımızı göreceksiniz. Demedi demeyin.